Jet indi mi diye sordum.
Sait cevap versin.
Trabzon'a pembe kar yağacak. Fadime Koçer'e bir fırtınalıya teşekkür falan dedi.
Şansını fazla zorlama küçük fırtına.
Burası ihtiyar ya, tazı gibi koşuyor. Ama yakalarız.
Sen benim kim olduğumu bilmiyorsan niye kovalaysın beni kot kafalı?
Benim huyumdur, ben kaçanı kovalarım.
Gezep getir şu kızı.
Getiriyoruz zaten. De niye bu kız bana kaldı onu anlamadım.
İlk sen buldun Gezep abi, senindir.
Niye, ganimet midir bu?
Ha.
Allah korusun.
He bu da Hicran'ın hala kızı ne oluyor?
Bir kere de anlamayın abi dayı.
Bak.
Kızım, bana bak, seni bir kere de Allah katına yollarım, benim ayarlarımı bozma. Dere kenarına taş, ha bu işler biraz yaş. Yalan söylüyorsun Gökhan. Bak kurtulamaz benden o baş.
Şansı yok. Haydi.
Haydi haydi.
Gezep! Yetti ula bomba bomba. Başlayacağım bombana ha.
Gel.